gerçekten daha yüksek siyasetin, siyasi temsilcilerin olduğu yerde çok bizim sözümüz, sesimiz olmaz genelde. ve böyle işte daha çok işte konjonktürel durumlar, müzakere masasında konuşulanlar, işte bölgesel gelişmeler böyle ciddiyetle değerlendirilen hani konular konular konuşulurken hani kadınların dertleri böyle birazcık daha kıyıda köşede kenarda kalır ya da işte e, demin başka bir yayında da söylüyordum. Hani bir takım virgüllerle sıralanan kategorilerden biri oluruz. İşte nedir o? Kadınlar, virgül, işçiler, virgül, yoksullar, virgül, işte Aleviler, virgül şeklinde devam eden. E, ya bu aslında e, tam olarak bu işte e, yani çatışma dediğimiz, savaş dediğimiz şey farklı kesimlerin tam olarak ne yaşadığı, bunun içinde ne tür hani e, işte ezme biçimlerine, ezme biçimlerine maruz kaldıkları ee, ve bunların aşılması için ne gibi deneyimler biriktirdikleri, biriktirdikleri bilgiyi de biraz görmezden gelen bir tutum oluyor. Dolayısıyla bizim öncelikle hani bu hem bizlerin yani doğrudan hani kadınların, kadın hareketinin, feministlerin ama hem de aslında bizim ürettiğimiz bilginin e, ve bizim tariflediğimiz biçimiyle e, yani bizim sorunu bizim tarifleme biçimimizin de e, bu konuşmaların bir parçası olması lazım. Burada da ne demek istiyorum aslında hani mesela bu ülkede bir demokrasi sorunu varsa ve biz e, kürt sorununun çözümü ile demokrasi sorununu bir arada değerlendiriyorsak aynı ağırlıkta aslında Kürt sorununun çözümüyle kadınların özgürlük sorunu, toplumsal cinsiyet eşitsizliği meselesi arasında da bir bağlantı kurmak ve bu hani toplumun çok önemli bir kesimi olan hani kadınların da yani işte yasal kazanımlarına el konulan bu süreçte pek çok yasal kazanımlarına el konulan bu süreçte işte kadınların hani şiddete uğradıkları sömürüye baskıya uğradıkları ailelerin içerisinde giderek tanımlandığı bu süreçte mevcut iktidarı olan mesafelerini de iyi okumak gerekir ki biz barışı kuracağımız, kurmayı umduğumuz bu barışı aynı zamanda kadınların da özgür olduğu bir barış olarak hayal edebilelim ve bunun için e, bunun için çalışabilelim. Bu e, inisiyatif aslında hani 2024 yazından beri türlü tartışmalar yapıyoruz biz. E, barış barışa odaklanan bir kadın zeminini yeniden var etmek için e, bir kısmımız daha öncesinde işte 2009'da kurulan barış için kadın girişiminin içinde yer almış kadınlarız. Bir kısmımız e, yaşımızdan dolayı belki hani bunları deneyimlememiş e, olan kişileriz. E, ama önemli bir geleneğin varlığının da farkındayız yani. 90'lardan bu yana yani içeride de aslında bahsettim 90'lardan bu yana kadın hareketinin feminist hareketinin hem işte Kürt kadın hareketiyle bir arada ortak mücadele verme Kürt sorununa demokratik barışçıl çözüm için yani yan yana durma hem de aynı zamanda savaşın nasıl bir kadın meselesi olduğunu yani kadınların savaşta ne yaşadığını anlatma gibi bir perspektifi oldu bunun için çok çeşitli örgütlenmeler platformlar zeminler kuruldu bugün barışa ihtiyacım var kadın inisiyatifi de bunun en son versiyonudur aslında ve bu inisiyatifin amacı da kadınların nasıl ki savaşta e, hani kadınların bedeni savaş e, meydana haline getiriliyor bir, bir kadınların bedeni üzerinden bir savaş veriliyor e, kadınlar işte dostlarını yoldaşlarını, çocuklarını e, kardeşlerini kaybediyorlar, kendileri ölüyorlar bu savaşta kadınlar e, e, her iki tarafta birden e, evleri yıkılıyor, köylerinden sürülüyorlar, hayatı yeniden kurmanın yükü kadınların üstüne e, konuyor, kadınların dili konuşuluyor Ana dil konuşul konuşulması yasaklanan bir şey haline geliyor kadınların kendini ifade etmesinin önünde çok ciddi bir engel konuyor. çok başka şeylerden de bahsedebiliriz. Tüm bu konuların böyle bir sürecin merkezine oturması için kadınların sözünün ve sesinin o sürecin parçası olması için uğraşan bir inisiyatif başına ihtiyacım var. Kadın inisiyatifi ee, hani üç acil talep şu ana kadar declere ettik. Bu acil talepler biraz konuşma alanını açmaya yönelik talepler, işte ne, siyasetin konuşmanın fikrini ifade etmenin suç olmaktan çıkmasına yönelik talepler. Bunu Sonrasında da e, barış toplumsallaşma Toplumla bir arada barış bize ne ifade ediyor? Barış hayatımızda ne değiştirir? Bunu konuşmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tıdar açısından mesele ya da devleti yönetenler açısından mesele işte e, hani barışmak, yüzleşmek. Den ziyade aslında hala bir bugün çok dendi işte güven Kürt sorununda güvenlikçi perspektifin e terk edilmesi. Açıkçası bana şöyle geliyor yani başka bir biçimiyle bir güvenlikçi perspektif oluşuyor. Bir beka söylemi yine var. Böylece iç cepheyi tahkim edeceğiz. Yani böyle bir söylem onun yerini aldı. Dolayısıyla bu söylemde aslında demokratikleşmeye yer var mı? Muhtemelen yok. O demokratikleşmeyi ittirmesi, zorlaması, talep etmesi gereken biz toplumsal kesimleriz. Yani bu barış bizim için böyle bir barıştır demesi gereken biz toplumsal kesimleriz. Biz belki bu demokrasiyi işte kadınların eşitliğini, özgürlüğünü, LGBT artıların e, yani bu işte LGBT artıların da kadınların da kimsenin ezilmediği, sömürülmediği bir toplumun e, bu yoksullaştığı, savaş uğruna kimsenin yoksullaştırılmadığı bir toplumun aslında güvende olmamızın tek yolu. Hani hep beraber güvende olmamızın tek yolu olduğuna belki ikna ikna etmemiz e, hani gereken Belki de böyle bir süreçteyiz. Bunun yani tek antidotu tek panzehiri bir araya gelip hani yani kürt sorununun barışçıl çözümünün temelinde bunu iktidara bırakmadan yani hani iktidarın insafına da bırakmadan iktidarın diline de terk etmeden bir araya gelip bunu savunacak toplumsal